Baby Tom, biz şimdi gerçekten evlendik mi?
Evet, anlayamadın galiba daha.
Yok, hala anlayamadım. Sen şimdi benim Baby Tom'ken karıcım mı oldun yani?
Evet, inşallah beni hak edersin.
İnşallah gelirim canım benim. Bir tanecik karıcığım, çok seviyorum seni.
Aferin.
Aa, babam arıyor.
Niye duruyoruz?
Aşkım anlayamadım galiba. Babam arıyor diyorum. <clears throat> Efendim babacığım.
Hemen geri dönüyorsun. Hemen.
Ne? Geri mi dönüyorum? Baba ne oluyor, bir anlatır mısın?
Ya adam üçkağıtçı iflas etmiş Lütfi. Tamamen onun için ayarlamışlar her şeyi ya bu düğünü, derneği, her şeyi adam iflas etmiş. Hemen geri dönüyorsun.
Anladım babacığım.
Tamam mı oğlum? Hadi, hadi evladım.
Tabii tabii. Siz nasıl isterseniz. Biz şimdi geri dönüyoruz.
Ha tamam.
Saygılar.
Ne olmuş? Ne dönmesine gitmesine diyor?
Sevgilim. Aşkım, baban iflas etmiş.
Ne?
Bu evlilik bitmiştir. Cem de geri dönüyor. Hemen mahkemeye gidiyoruz.
Allah Allah, bunlar ne biçim sözler Sezai'cim? Çocuk oyuncağı mı evlilik? Bak dünürün olarak alınıyorum, söyleyeyim.
Bunu beni kazıklamaya kalkmadan önce düşünecektin Lütfü.
Sezai Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu yaşananlar için? Bu olaylar mutlu çiftin evliliğine gölge düşürür mü?
Kardeşim bu evlilik geçersizdir. Hemen bugün mahkemeye gidiyoruz. Ayrıca bu aileyle hiçbir ilgimiz, alakamız yoktur.
Alo?
Baba iflas mı ettik? Ne oluyor? Bir şey söyler misin? Çok korkuyorum.
Aman kızım, söylediğin şeye bak. Senin arkanda kapı gibi kayınpederin var.
Hayır kurumu muyum ben Lütfü? Yürü hanım gidiyoruz. Yürü.
Sezai Bey, Bahar Hanım, Bahar Hanım siz bir şey söyleyecek.
Bahar.
Yasemin, Yasemin beni iyi dinle kızım. Sen sen ol, sakın Cem'i bırakma. Duydun mu beni? Sakın bırakma. Tek kurtuluşumuz o şu anda.
Baba, baba ne diyorsun sen? Biliyordun değil mi iflas edeceğimizi? O yüzden beni alelacele evlendirmek istedin. Değil mi baba? Nasıl olsa Cem'in babası zengin diye.
Aman kızım, yani şimdi bunların sırası mı? Balayına gidin kızım. Bir iki sene dönmeyin oralardan. Cem dönmek isterse de sakın bırakma. Hadi güveniyorum sana kızım. Hadi canım kızım benim, her şey sende artık.
Bana güvenme baba. Bana güvenme çünkü ben artık sana hiç güvenmiyorum. Tamam mı?
Cem, ne yapacağız şimdi?
Geri döneceğiz.
Geri dönersek bu bizim sonumuz olur. Farkındasın değil mi?
Hayatım kötü bir şey demiyorum ki ben. Gidelim bir kendi gözlerimizle görelim ne bitiyor ne oluyor diye ya. Babam telefonda ateş püskürüyor diyorum sana. Sanki oyunu bilmiyormuş gibi konuşma lütfen.
Sen nereye gidersen git. Ben gelmiyorum. Cem. Cem bak. 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde kararını vermiş olacaksın, tamam mı? Ya kal ya da git. 1, 2.
Beni affet.
Cem! Cem, Cem dur! Cem nereye gidiyorsun? Dur! Cem! <laughs> Daha üç bile dememiştim ki. <laughs> Pislik! İnsan karısını yolun ortasında bırakıp gider mi? <laughs>